Ben hissediyorum ya. Bu parti bizim bütün hayatımızı değiştirecek.
Amerika yaramış. Yıllar sonra bomba gibi döndü. Sosyete Alara'nın dönüşünü konuşuyor. Birileri benimle uğraşıyor ve bunun bedelini ağır ödeyecekler.
Bu rezalet seni hiç mi utandırmıyor?
Bu ben değilim. Bittim. Bittim ben, rezil oldum, mahvoldum.
Bacımı çağır, konuşacağım.
Buldu işte. Buldu beni. Sen benim hayatımı mahvettin. Ben de senin hayatını mahvedeceğim. Ödeşeceğiz. Demir, lütfen bana yardım et. Bu yakışıklıdan Demir Güner. Asla ama asla yaklaşmayacaksın.
Artık bu eve hapissin.
Beyaz Yalan yakında Show T V'de başlıyor.